Severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bu yağmurlu günde heyecan dolu bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar yerlerini aldı ve yağmur altında kıyasıya mücadele edecekler. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. Bugün heyecan dolu bir Serie A mücadelesiyle karşınızda olacağız. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Ve Roma'nın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Mile Svilar, Gianluca Mancini bitirebilecek mi? Bu pasla tehlike yaratabilir. Çerçeveyi bulabilir. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Sule. Roma hücumda hareketleniyor. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Hakemden faul kararı geliyor. Serbest vuruş kullanılacak. Mkhitaryan. Di Marco. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Ceza sahasında topu kapıyor. Şimdi top sürmek için bir fırsat buldu. Şimdi orta açma fırsatına sahip. Yakın direği düşündü. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Bastoni. Barella. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Etkili bir pas olabilir. Çerçeveyi bulabilecek mi? Öyle bir fırsatı kaçırdı ki kendisine çok kızıyor.
Kızmakta haklı. Gol perdesini açan isim olacaktı.
Di Marco. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Barella topu aldı. Lautaro gol pozisyonuna girdi. Kaleci bu topun önünü kesti. Lautaro. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Konuk takım son 15 dakikadır topa daha çok sahip olan taraf. Bir gol bularak öne geçmek istiyorlar ve böyle oynamaya devam etmeleri gerekiyor.
Rakibin ortasında araya girmeyi başarıyor. Marcus Thuram. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi Dumfries. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Gelen ortayı karşıladı. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Dybala ilk yarıda alıştığımız performansının biraz uzağında kalsa da iyi bir mücadele vermeye çalıştı.
İlk yarıda pek varlık gösteremedi. Gol atamamasının yanı sıra önemli bir pozisyona bile giremedi. İkinci yarıda toparlanması lazım.
Ve mücadelede ikinci yarı başladı. Seyir zevki açısından beklentileri karşılayamayan ilk yarının ardından bakalım maça heyecan gelecek mi? Dybala. İyi bir müdahale. Bastoni. Di Marco. Mkhitaryan. Barella. Thuram hücum bölgesine doğru ilerliyor.
Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Gelen topu uzaklaştırdı. Lautaro. Marcus Thuram. Thuram harika bir ara pası gönderdi. Ve bu kez attı. İlkini kaleci nefis kurtardı ama ikinci pozisyonda topu ağlara gönderdi.
Şimdi bu golün tekrarını izleyelim. Uzak direğe çekilen ilk şutta kaleci topu uzaklaştırmayı başardı. Ancak topun sektiği yerde bir başka rakibi var. O noktada bulunmasının karşılığını skor tabelasına adını yazdırarak aldı.
Assegno la formazione ospite con il numero 22 Henrik Mkhitaryan.
Ve skor 1-0. Dybala. Sule. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Comunicazione del servizio della signora Giuseppa Di Giulio consentita per la massima urgenza per la figlia Maria Stella.
Şut için müsait. Ve bu topu kurtarıyor. Hakan Çalhanoğlu. Akanji. Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Di Marco. Hakem faulü gördüm diyor fakat avantaja bırakıyor. Barella çok ince bir pas verdi. Havadan güzel bir top. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Ferguson. Tehlike yaratabilecek bir pas. Yakın mesafeden vurabilir. Ve kaleci süper bir kurtarış yapıyor. Kaleciden harika bir kurtarış izledik. Ardından da topu rahatça kontrol etti.
Öncelikle net bir gol fırsatını engelledi. Sonra da takımını rahatlattı.
Marcus Thuram. Thuram nefis bir ara pası yolladı. Gol! Farkı ikiye çıkaran golü buldular.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Rete della formazione ospite con il numero 10 Lautaro Martinez.
Şimdi skor 2-0. Dybala. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Barella. Barella. Lautaro. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Bu pasla tehlike yaratabilir. Lautaro topu aldı. Etkili bir pas olabilir. Mkhitaryan topla buluşuyor. Müdahale etkili oluyor. Ferguson. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ara pasını iyi düşündü fakat rakip oyuncu tehlikeyi önlüyor.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Ve top dışarı çıktı. Roma taç atışı kullanacak.
Lascia il campo con il numero 11 Ferguson.
Roma değişiklik yapacak.
Entra in campo con il numero 9 Artem Dovbyk.
Bu pasın geçmesini önlüyor.
Giocare per almeno altri 2 minuti.
Tam zamanında araya girdi.
Mkhitaryan. Maçın son bölümünde kendi sahalarında pas yapıyor ve son düdük geldi. Konuk takım maçı kazanıyor.
Bugün sahada hocanın her istediğini yerine getirdiler ve iyi oyunlarını iki farklı galibiyetle süslemeyi başardılar.
Lautaro bugünkü maçta da alıştığımız oyunlarından birini sergiledi ve performansıyla takım arkadaşlarına öncülük etti.
Açıkçası bugünkü performansıyla takımının galibiyetinde çok önemli rol oynadığını düşünüyorum. Bir golü var ama daha fazlasını da atacak kadar pozisyon üretti.